Arkadaşlar bugün sizlerle beraber renkli saklambaç oynayacağız. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yanımda arkadaşım var. Oyundaki ismi Rose. Şimdi onunla beraber ikimizin de kağıtları var. Hepsinde aynı renkler yazıyor. Kağıtlardan bir renk seçeceğiz. Ve hangi renk çıkarsa ona kombin ve oraya saklanacağız. Ebeleme yerimiz de kule. O zaman biz bir renk seçelim arkadaşlar. İlk olarak ben seçiyorum. Evet, seçtim. Rengim bakıyorum mavi çıktı. Şimdi Rose sen çek. Bu arada o kağıdı ayırıyorum arkadaşlar.
Tamam, ben çekeyim. Siyah çıktı. Az öncekinin, ay az önceki tam tersi.
Tamam. O zaman sen de biz kombin yapıp gelelim arkadaşlar.
Değil.
Evet arkadaşlar. Biz hazırız. Ben maviyim. Rose de siyah oldu. O zaman taş kağıt makas yapacağız. Ve kaybeden ebe olacak. Hadi. Taş. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş. Ben ebeyim ya.
Ben ters mi?
Ben makas yapmıştım. O zaman Rose gel.
Yok, bu sefer. Şöyle bir şey yapalım. Çok değişik oldu.
Buraya sayıyorum. 50'ye kadar sayacağım. Biliyorsun siyah bir yere saklanacaksın. Kuşunu kullanabilirsin saklanmak için. Ama araç da kullanabilirsin ama ebelerken araç kullanamazsın, tamam mı? Ben başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Sağım solum saklanmayana be. Evet, başlıyorum. Bence burada, bu dünyadasındır. Ben süpürgeyle arayacağım bu arada.
Önce saklandım.
Büyük ihtimalle robotun arkasındasındır. Çünkü başka siyah bir yer göremiyorum yani. Bu arada ben görmeden ebeleyemezsin.
Evet, tamam.
Evet, yoksun robotun arkasında.
Ben beni ararken ben ebeleyemez miyim?
Ebeleyemezsin beni. Yani ebeleyemezsin, evet. Kuaföre bakayım. Kuaförde de yok. Bence büyük ihtimalle taştasın bu arada. <gasps>
Ara sen beni ara ara.
Rose, gri yapmadık bu arada. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence kırmızı yerine gri yapalım mı? Benim aklımda çok iyi yerler var çünkü. Kırmızı yerine gri, ay kırmızı gri olsun. Aa, gördüm. Buradasın. Evet. Bak yani seni bekledim bile.
Büyücü kullanmak yok.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Büyücü ben bozulmak.
Benim oyunum dondu daha demin ve seni çok arkada görüp bekledim. Ebeledim.
Evet. Ben ebeledim.
Ben ebeledim.
Aa, gerçekten ben ebeledim. Neyse zaten ben ebeyim her türlü.
Evet, çünkü sıra sıra oynuyoruz.
Hadi şimdi rengini seç.
O zaman ben rengi seçiyorum. Bak seçiyorum. Seçtim. Açayım.
Bana pembe çıktı.
Senin çekmene gerek yoktu. Bana yeşil çıktı.
Ha.
Sen onu bir sonraki tur diye say, tamam mı? Bana yeşil çıktı, ben yeşil kombin yaparım.
Yapıyorum. Şimdi biraz daha kırmızı.
Sen de pembe yap bir sonraki tur için.
Ay bir dakika, bu ne açılmış mı?
Evet arkadaşlar. Kombinlerimiz böyle. Benimki çok kötü oldu.
Ben zaten normal diyorum.
Evet. O bir sonraki turda değiştirecek. Kim sayıyordu? Sen miydin? Evet, sendin.
Ben.
Sendin. Zaten bütün dünya yeşil.
Hadi sayıyorum. 1, 1, 2, 3 başlayalım.
50'ye kadar say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Arkadaşlar ben nereye saklansam? Ben buldum. Bitti, ben hazırım. Tamam, arayabilirsin.
Tamam.
Bulman biraz zor gibi yani. Bu arada kuşla mı arayacaksın? Doğru, evet, kuşla arayacaksın. Ama çok yükselme yani.
Aldım. Demek, ay ne alaka? Kuş alıyorum.
Aa, reklam girdi.
Tamam. Arıyor musun?
Tamam. Reklamdan çıktım. Arıyorum. Nerede olabilirsin?
Ben de çok kolay da bir yerdeyim yalnız. Bulmam bence çok kolay. Ben olsaydım şu an bulmuş olabilirdim yani.
Ay şu an düşünüyorum. Şu an hiç hareket etmedim. Şu an aklımda bir yer var. İnşallah oradasındır.
Yeşil yerlere bakacaksın.
Evet, yeşil.
Ben kombinimi hazırda tutayım çünkü bebek kombiniyle çok zor oluyor.
Umarım oradasındır.
Ebelersem bebek olmayacağım.
Ay bir dakika, oradaki sen miydin? Yok, değilsin.
Sen neredesin bu arada?
Şu an robotun oradayım.
Gördüm seni.
Robotun arkası... Hayır, PKXD yazısının arkasında mısın?
Bilmiyorum artık.
Nereden?
Sen beni görmeden zaten bir hareket yani ederim aslında ama olduğum yerde kalmak zorundayım. Süre mi olsaydı acaba ya? Ama zaten sıra sıra oynuyoruz.
Yok ya.
Hadi ya.
Ya neredesin ya?
Ya çok kolay bir yerdeyim. Kuşla uçuyorsun hem.
Pet
Neredesin sen? Ha gördüm seni, gördüm.
İçine girebiliyor muyuz?
Yok, dükkanların içine girmek yasak.
Aa bu ne? Yani.
Hadi.
Ya neredesin? Ay bir dakika, hangi renksin?
Yeşil yeşil ara.
Şu an videoda mısın?
Evet. Ay hale ne alaka ya? O nereden çıktı?
Ay. <laughs> Arkadaşın mı?
Evet.
Yani.
Bizim sınıftandı. Aklım karıştı. Ah, buldun mu? Buldun mu?
Aa, buldum.
Beni bileceğim, beni bileceğim. Bu arada dans ederek oynarsan daha hızlı ay gidebilirsin. Haberin olsun sana. Ya sen zaten ebeledim yani. Ama yine de ben ebeyim. Sen bu sefer pembe olacaksın Rose.
Aa, koş koş koş. Yok ya, pembe olmuyor. Ben o şey
Tamam bir daha çek ama o zaman pembeyi diğerlerinin içine geri koy. İki rengimiz elendi şu an.
koydum zaten. Direkt siyah çıkarttım.
Tamam. O zaman bir tane daha renk seç. Ben bir sonraki tur için kendi rengimi seçeyim aslında. Ben seçiyorum. Sen de seç. Tamam, ben seçtim rengimi. Bakıyorum. Bana pembe çıktı.
Nereye?
Burada mor çıktı.
Aslında sevinmeme gerek yok ya. Pembe çok yer yok ama neyse. Mor mu çıktı? Mor bir yere saklanacaksın. Şimdi bence giyinebilirsin. Ben de giyineceğim. Benim pembe eşyalarım var aslında güzel. Ben o kombinle bekleyeceğim bir sonraki tur için. O zaman sen mor giy, ben de pembe giyip geliyorum. Tım.
Bekle.
Hazır mısın? Rose hu. Arkadaşlar benim kombinim bu şekilde. Onunki de şapkayı çıkarttı. Evet bu şekilde. Ben saçımı pembe yaptım yani. 50'ye kadar ben sayıyorum. Sen de mor bir yere saklanıyorsun.
Tamam. Aklımda bir yer var.
Başladım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Tamam da bitti.
Saklandın mı? Ya kesin benim evime saklandın çünkü mor bir yer yok ve benim evim... Aa, senin evin de mor.
Yok.
İkimizin evine de saklanmış olabilirsin.
Evlere girmek de var.
Bu arada gördüm de haber vereceğim. Ya ben senin nereye saklandığını gördüm. Ben sana şöyle bir şey tüyo vereyim. Saklandığında petini koy yerine. Çünkü petin gözüküyor. Buradasın.
Ha.
<laughs> Bak daha hızlı gidiyor, gördün mü? Aa, ben zıplarım o zaman. Evet. Ebesin. Ben de pembeyim zaten. Pembe çok az yer var. Çok yani şey sıkıntı. Ama ben bir yere saklanacağım. Hadi görüşürüz o zaman. Sen say 50'ye kadar, bakmak yok biliyorsun.
Tamam.
Geç yerine say 50'ye kadar, kombinini de şey yapabilirsin zaten o sıra. Ben mağazaya giriyorum bu arada.
Bir.
Sen de mağazaya gir bence sayarken.
Tamam. 1, 2,
Evet arkadaşlar ben şeye gideceğim.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 22 saniyede hazırlandım.
Ben hazırım.
Neydi senin renk?
Pembe.
Ah, bak işte kalktı.
Acaba bir yere mi girsek?
Hayır, bir yere girmek yasak dediğim gibi.
Az önce sen mağazaya gir demedin mi bana?
Ne mağazası be? Hangi mağaza?
Mağazalara falan gir. Aa evet.
Hayır be, mağazaya gir demedim ben.
Dedi.
Hangi
Gerçekten dedi. Sadece mağaza dedi. Ne renk senin?
mağara demişimdir. Neyse. Ben pembeyim bu arada. Ben de kombinimi hazırda bulundurayım. Bu arada bence sen de bebek olmalısın ama yürürken bebek olmak daha yavaş olduğundan dolayı bence kombinini de hazırda bekletmen lazım. Mesela ben şu an çok daha rahatım ve zaten görebileceğim bir yerdeyim. Sen benim önümden geçtin diyebilirim. Ama beni görmedin.
Gel. O zaman geçtiğim yerlere geri dön.
Ben şu an seni görüyorum bu arada.
Ben neden seni görmüyorum?
Ben şu an sana bir tüyo vereyim. Ben senden bayağı uzağım bu arada.
Uzak.
Evet, uzağım. Ay. Aha. Ay, kombinim gitti bu arada. Ama üstümde yine pembelikler var.
Evet.
Bu yüzden şey yapacağım ama ben büyüdüm. Ya üstümde pembelikler var diye kombinimi değiştirmeyeceğim. Kombinim gitti ya. Üf, neyse.
Aa düştüm.
Hadi ya. Pes etsene.
Ya ben
Pes edebilirsin. Zaten yine ben ebe olacağım çünkü sıra sıra oynuyoruz. Ben bir sonraki tur için rengimi seçeceğim. Tamam. Seçtim. Açıyorum. Bana sarı çıktı. Ne sarı mı? Sarı tamam. İyi.
Ya neredesin?
Hadi ya Rose.
Ne kadar?
Rose seni bekleyemeyeceğim. Çok sıkıldım. Ya hadi yerimi söyleyeceğim neredeyse ya. Ya Rose dedim ya.
Hala kim?
Hale nereden çıktı?
Ha.
Ya bulamadım.
Pes edebilirsin bu arada.
Aynı yerde Yok bir dakika nerede? O sen?
İstiyorsan yerimi söyleyeyim yani.
Yok. Hayır bir dakika aynı tamam. Pes ediyorum ama aynı yerinde dur. Ve bana nerede olduğunu.
Tamam. Evine ışınlan.
Evet.
Bak bana.
Evimin üstünde.
Bak. Buradayım.
Tamam. Hadi 3 deyince veriyorum. Hadi 1, 2, 3.
Ama dur bekle. 1, 2, 3. Tamam. Ya benim taktiklerimi çalıyor ya. Neyse ben dedim zaten sana. Ama yine de benim ebeleyeceğim ve benim olduğum net zaten. Ben bir sonraki tur için birazdan şey yapacağım. Ebeledim ben.
Tamam ben rengini seçiyorum.
Tamam sen rengini seç. Ben bir sonraki tur için kıyafetlerimi giyerken sayarım.
Ya da bunu seçmiyorum.
Ay bir de senin giymeni bekleyeceğiz değil mi? Tamam arkadaşlar.
Aa evet.
Hangi renk seçiyorsun? Hadi Rose ya hızlı. Hangi renk çıktı?
Bunu açmıştık ya.
Geri koyma onu yerine. Hadi hızlı renk seç.
Aynı yerine koyayım. Yeşil.
Yeşil. Oo çok iyi. Tamam. Ben de sarı yapıyorum. Kombinlerimizi sen yapıp gel. Evet. Evet arkadaşlar şimdi Rose'nin kombini resmen benimki olmuş diyebilirim. Neyse. O zaman geçelim. Sen saklanmaya başla, ben şey yapıyorum. Benim bu ya neyse. 1 2 ben de sarı kombin yapacağım. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24.
Bir şey oldu. Bitti bitti.
Tamam. Ama bekle biraz. Çünkü ben kombinimi şey yapıyorum. Burada bebek olabilirsin dediğim gibi.
Tamam. Ama bebek olmayacak.
<laughs> Ya benim kombinim çok kötü oldu. Neyse. Sonra şuradan şunu giyeyim. <clears throat> Rengin hangi renkti?
Yeşil.
Oo çok yer var. Tamam.
Seni görüyorum.
O zaman buradasın. <laughs>
Ay.
Ya. Neredesin? Bence burada değilsin bu arada.
Bak ebeleyeceğim.
Evleyemezsin ha. Ben seni görmedim. Neredesin? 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 Ya burada benimle aynı yere saklanamazsın biliyorsundur herhalde.
Hı hı.
Şurada bir şey gördüm. Yok. Değil misin? İçecek sandım seni. Ya neredesin? Bulamadım ya.
Ay, sen şu an neredesin?
Ben şu an robotun orada dolaşıyorum yani. O zaman sen bence evlerin olduğu dünyada olduğunu düşünüyorum senin. Oradan beni görüyorsun. Şu an beni görüyor musun?
Bakayım. Hayır.
Şu an beni görüyor musun?
Hayır.
Şu an? Ay ay ay.
Neredesin?
Ben evin oradayım.
Yok, görmüyorum.
Şey evinin ama. Yeni gelen evin.
Yok, görmüyorum.
Neredesin sen? Ben de mi pes etsem? Pes et.
Ama seni gördüm.
Gördün.
Aha.
Bence şu pizzacıda falan mısın? Anlayamadım. Ya ben de mi pes etsem? Uzun sürsün istemiyorum muydu? Aa, 20 dakika olmuş. Ya ben de pes edeceğim.
O zaman biraz sana ipucu vereyim.
Evet, ver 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 ver.
Üst yerlerdeyim.
Bak şimdi pizzacıya baktım. Bir de şu pet shop'a bakayım. Bunda da var yani.
Ve sahile yakınım. Sahile yakınım.
Tamam. Sen benim olduğum yere saklanmadıysan neredesin? Büyük ihtimalle bulacağım. Aklımda bir yer var. Bu arada dev olan ağaçtaysan orası sarı diye sayıyorum ben. Bence yeşil değil ama. Bakacağım bir. Zaten oraya nasıl çıkarsın? Doğru çıkarsın. Aa, buldum buldum, gördüm. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben o ağaca saklanacaktım sarı diye. Ne yapacağım ben? Ağaç bence sarı bu arada. Başka bir yere saklanmak zorundayım artık ama o ağacı yeşil diye neyse sayalım. Ben zaten ebeledim. Kime bessen ebessen 50'ye kadar saymaya başlayabilirsin bence.
Orada da sayabilirsin. Ben başladım bile saklanmaya. Ya arkadaşlar ben oraya saklanacaktım. Şimdi nereye saklanacağım bilmiyorum.
Nerede?
Ya ben o ağaca saklanacaktım.
Ne renk?
Sarı sarı benimki. Tamam. Başladım mı bu arada? Ben saklanmaya başladım.
Evet.
Tamam.
31.
<laughs> Ne oluyor?
31. 32.
Tamam, ben saklandım bile. Evet arkadaşlar, ben buradayım. Bence bulamaz ya. Bulamaz. Bular. Zaten hep her seferinde ben ebeliyorum. Bir tur bir kere o ebeledi ama. Ben burada seni yani hiçbir şekilde göremem büyük ihtimalle. Görebilirim. Evet, görebilirim. İki tane yönden görebilirim. Ben de o sıra diğer rengi seçiyorum. Diğer tur için. Aa, tamam. Sen diğer turu da oyna.
Bu arada
Sonra bir kere... Aa, ben seni görüyorum.
bana sarı çıktı. Bana sarı çıktı.
Sarı mı çıktı?
Bana sarı. Evet, seni gördüm.
Neredeyiz? Neredeyim ama söylemen lazım.
Okul arkası.
<laughs>
<laughs> Neyse bak çok komik.
Ya! Tamam, ebeledin, anlaşıldı zaten.
Tamam, sen burayı sayacaksın ya, koşa koşa geldim. Sarı, hemen sarı bir kombin yapayım.
Sen sarı bir kom... Ya ama oynamayasak mı sarı? Hale. Ay hale diyorum durmadan. Hale nereden çıktı? Ya her gün onunla oynadığım için. Rosa gelsene şuraya.
Geliyorum.
Ya bence sarı yapma. Üst üste iki renk olmasın. Farklı bir renk seç. Ben de rengimi seçiyorum.
Tamam.
Sarı mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, sarı. Sen sarı kombinini yap. Ben de o sıra bir tane renk seçeyim. Bu arada ben o rengi seçeceğim ya. O kombinden sonra video bitsin yani. O kadar da uzun olmasın. Tamam. Ben rengimi seçtim.
Tamam.
Bakıyorum. Ne çıktı ne çıktı. Çıkan bir renkse kabul etmeyeceğim. Mor çıktı. Sana çıkmış mıydı? Çıktı değil mi? Evet.
Evet.
Tamam, ben istemiyorum. Yani hiç bütün renkler çıktıysa şey yapacağız. Kırmızı. Hiç çıkmadı. Bu yüzden kırmızıyım.
Gri. Gri gri.
Aa evet, gri gri demiştik. Kırmızı gri demiştik. Ben bir gri bir kombin yapayım. Sen de yap. Ondan sonra görüşürüz. Biz hazırız. Senin boyun mu kısa?
Bak donla geziyor.
Aa, senin boyun kısalmış. Dursana bir.
Hayır, evet.
<laughs> Neyse.
Videoyu açtın mı Meryem?
Neyi?
Videoya.
Başlattım. Tamam, ben sayıyorum. Ay, evet ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ne? Aa, bir dakika.
Ne oldu?
Ben nereye demiştim? Yerimi unuttum.
17. Ben bilmem. 18, 19, 20.
Bak hatırladım.
Ne oluyor ya? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Bana mesaj
Samsung saklanmayı ver. Bu arada saklandın inşallah. Rengin neydi? Sarı mıydı? Bu dünyada sarı bir şey yok. Bu yüzden bu dünyaya gidiyoruz. Bu arada o da daha demin yeşil diye şey olduğun şey de yok. Haberin olsun. Burası değil. Burada değilsin. Pet şeyinde misin? Bakalım. Pet shop'ta da değilsin. Pizzanın olduğu yerde misin? Burada seni gördüm ha. Güneşin yanındasın.
var.
Ama bu arada orada duramazdın. Ama duramazdın orada. Şeysin.
Biliyor.
Petinin üstündesin.
Ne? Ne?
Hale bu kadar... Ay halen diyorum durmadan sana. Senin bu kadar hızlı gitmen normal değil ki. Bak içecek falan içmedin.
Aa, güzel.
Bir yarış yapabilir miyiz?
Ne?
İçecek falan içmedin değil mi?
İçmedim.
Bak gelsene bir yanıma. Ben o kadar hızlı gidemiyorum. Bak 1, 2, 3. Bak ben o kadar hızlı değilim. Neyse. Zaten sen ebesin.
Ben hızlı mıyım ya?
Bu son tur. Sonra video bitecek zaten. Sen de bu arada çıkmayan iki tane benim seçmediğim iki renk var. Beyaz, mor, bir de aynı şekilde siyah. Bunları seçmemişim. Sen saymaya başla. Ben de saklanacağım. Arkadaşlar o kadar iyi bir renk var ki aklımda. O sıra kombinini eski haline getirebilirsin bu arada. O kadar güzel bir yer ki anlatamam size. Ben griyi bilerek ekledim. Yani kırmızıyı gri olarak yaptım ya.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Burası çok iyi değil mi ya? Tamam, ben hazırım.
Bu arada benim çıkmam lazım.
Ne oldu?
Ay, bilmiyorum. Ay, çıkmam lazım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımın gitmesi gerekti. Ve o gitti. Oyundan da çıktı yani ama oyundan çıkmadı diye gözüküyor. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.